Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? A şıkkında yedi bin iki yüz saniye iki saate eşittir demiş. Bizim bir saatimiz bir saat üç bin altı yüz saniyeye eşitti. iki saati bulmak için üç bin altı yüzü iki ile çarpıyorum. sıfır, sıfır, altı kere iki on iki, on ikinin ikisi elde var bir, üç kere iki altı, bir de elde vardı yedi. Yani yedi bin iki yüz saniye yapıyor. Evet, demek ki A şıkkımız doğru. B şıkkına bakalım. üç gün iki saat elli saate eşittir demiş. Bizim bir günümüz yirmi dört saatte. O zaman üç gün kaç saat olduğunu bulmak için yirmi dört ile de üçü çarpıyorum. on iki, on ikinin ikisi elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde vardı yedi. Demek ki yetmiş iki saat olacak. Bir de burada iki saatimiz vardı. yetmiş iki ile ikiyi topluyorum. yetmiş dört saat yapıyor. Yani yetmiş dört saate eşit olması gerekiyor. Burada elli saat demiş. Yanlış. C şıkkına bakalım. iki yıl üç ay yirmi yedi aya eşittir demiş. bir yıl on iki aydı. iki yılı bulmak için de on ikiyi iki ile çarpıyorum. yirmi dört oluyor. Burada da üç ay var. O zaman yirmi dörde de üçü ekliyorum. yirmi yedi ay yapıyor. Evet, yirmi yedi aya eşit. C şıkkımız doğru. D şıkkına bakalım. altı yüz dakika on saate eşittir diyor. bir saat altmış dakikaya eşitti. on saati bulmak için altmışı on ile çarpıyorum. Bu da altı yüz dakikaya eşit oluyor. Bize de zaten altı yüz dakika demiş. D şıkkı da doğru. Yanlış olan cevabı soruyordu. B şıkkımız yanlış. Cevabımız B şıkkı. Aşağıda verilen zaman ölçülerinden hangisi diğerlerinden uzundur? Şimdi şıklara baktığımızda dakika, saat, saniye olarak vermiş. Biz bunları kıyaslamak için önce birimlerini aynı yapmamız lazım. Hepsini en küçük birim olan saniyeye çevirelim. A şıkkıyla başlayalım. bir saat beş dakika diyor. bir saat üç bin altı yüz saniyeye eşitti. bir dakika da altmış saniyeye eşitti. Bize burada beş dakika demiş. O zaman beş dakikayı bulmak için altmış ile beşi çarpıyorum. üç yüz saniye yapıyor. Bu saniyeleri toplayalım. Yani üç bin altı yüz ile üç yüzü topluyorum. O da üç bin dokuz yüz saniye yapıyor. Buraya yazalım üç bin dokuz yüz saniye. Şimdi B şıkkına geçelim. yüz on beş dakika diyor. bir dakika altmış saniyeydi. O zaman yüz on beş ile altmışı çarpıyorum. Bu da altı bin dokuz yüz saniye yapıyor.
Buraya yazalım altı bin dokuz yüz. C şıkkı zaten saniye olarak verilmiş, kalsın. D şıkkına bakalım. Bir buçuk saat diyor. Bir saat üç bin altı yüz saniyeydi. Bir de yarım saat var burada bir buçuktan. Yarım saatte üç bin altı yüzün yarısı olacak. Yani üç bin altı yüzü ikiye bölüyorum. bin sekiz yüz saniye oluyor. Toplayalım bunları. üç bin altı yüz artı bin sekiz yüz. Bu da beş bin dört yüz saniye yapıyor. beş bin dört yüz. Bize hangisinin diğerlerinden daha uzun olduğunu sormuştu. Baktığımızda B şıkkı altı bin dokuz yüz saniye en uzun oluyor. Cevabımız B şıkkı. Yukarıda afişi verilen tiyatro saat on dokuzda başlamıştır. Perde aralarında yirmişer dakika ara verildiğine göre tiyatronun bitiş saati kaçtır? Şimdi bizim tiyatromuz üç perdeden oluşuyormuş. O zaman burada birinci perde, sonra ara. Aramızda yirmişer dakikaymış. Yani burada yirmi dakika ara. Sonra ikinci perde, bir ara daha yirmi dakika. Sonra da üçüncü perde ve tiyatromuz bitiyor. O zaman biz bu geçen zamanı toplayarak başlangıç saatine eklersek bitiş saatini bulabiliriz. Toplayalım. Birinci perdemiz bir saat kırk dakika sürüyormuş. Demek ki bir saat kırk dakikamız var. Daha sonra yirmi dakikalık bir aramız var. yirmi dakika. Dakikaları, saatleri alt alta yazacağım. İkinci perdemiz bir saat yirmi beş dakikaymış. bir saat yirmi beş dakika. Daha sonra ara var yirmi dakika. En sonunda üçüncü perdemiz elli dakikaymış. Toplayalım ne kadar zaman geçmiş. beş, altı, sekiz, on, on beş. yüz elli beş dakika iki saat geçmiş. Bizim yüz elli beş dakika diye bir zaman dilimimiz yok. bir saat altmış dakikaydı. iki saat yüz yirmi dakikaydı. Baktığımızda yüz elli beşin içinde yüz yirmi dakika var. Yani burada bir iki saatlik bir fark var. Biz bu iki saati saate ekleyelim. Yani yüz elli beşten yüz yirmiyi çıkarıyorum. otuz beş kalıyor. Demek ki buradan iki saati aldığımda burada otuz beş dakika kalıyor. Bu iki saati de bu iki saate eklediğimde dört saat oluyor. Bizim tiyatromuz dört saat otuz beş dakika sürüyormuş. Tiyatroda saat on dokuzda başlamış. O zaman on dokuza ben dört saat otuz beş dakikayı ekliyorum. beş, üç, on üçün üç elde var bir, iki. Demek ki tiyatromuzun bitiş tarihi yirmi üç saati yirmi üç otuz beşmiş. Cevabımız C şıkkı.
Şekilde bir inşaatın önünde bulunan tabela verilmiştir. Buna göre binanın tamamlanması ne kadar sürecektir? Bunu bulmak için biz bitiş tarihinden başlama tarihini çıkarıyoruz. Çıkarma işlemini yaparken de yazarken önce yıldan başlıyoruz. Bitiş tarihi on birinci ayın biri iki bin yirmiymiş. Önce yılı yazıyorum iki bin yirmi. Daha sonra ayı yazıyorum. Sonra da günü yazıyorum. Başlama tarihini yazalım. iki bin on sekiz, ayı on iki, günü de on sekiz. Şimdi çıkaralım. Bir günden on sekiz gün çıkmaz. O yüzden yan taraftan bir aylık alıyorum. Bir ay otuz gündü. Burada on ay kalıyor. otuz gün ekleyeceğim. Bir günümüz daha vardı. O zaman burası otuz bir gün oluyor. otuz bir günden on sekizi çıkartacağım. birden sekiz çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Burası on bir oluyor. Burada iki kalıyor. on birden sekiz çıktı. üç kaldı. ikiden bir çıktı. bir kaldı. on üç günü bulduk. Şimdi ayları çıkaralım. on aydan on iki ay çıkmaz. O zaman yıl kısmından bir yıllık almam lazım. Bir yılda bir yıl on iki aydı. O zaman buradan bir yıl eksiltiyorum. Yani iki bin on dokuz oluyor. Buraya da on iki ayı ekliyorum. on ayım daha vardı. on ile on ikiyi topluyorum. yirmi iki ay oluyor. yirmi iki aydan on iki ayı çıkartacağım. ikiden iki çıktı sıfır. ikiden bir çıktı bir. Şimdi yılları çıkartabilirim. iki bin on dokuzdan iki bin on sekizi çıkarıyorum. bir kalıyor. Demek ki inşaatın bitmesi bir yıl, on ay, on üç gün sürüyor. Baktığımızda şıklara bu da D şıkkında yer alıyor. Cevabımız D şıkkı. Zehra doğduğunda babasının doğum günü üzerinden yirmi dokuz yıl on ay ve üç gün geçmişti. Zehra'nın şimdiki yaşı on iki yıl üç ay ve bir gün olduğuna göre babasının şimdiki yaşı aşağıdakilerden hangisidir? Demek ki Zehra doğduğunda babasının yaşı yirmi dokuz yıl on ay üç gündü. Daha sonra Zehra sıfır yaşından on iki yıl üç ay bir gün geçmiş oluyor. Yani on iki yıl üç ay bir gün sonraki babanın yaşını soruyor. Bunu bulmak için de babanın Zehra'nın sıfır yaşında olan yaşıyla yani yirmi dokuz yıl on ay üç güne on iki yıl üç ay bir günü ekleyeceğiz. Bu kadar zaman geçmiş oluyor yani. Ya, soruda da bize zaten babanın bu, bu kadar zaman sonraki yaşını soruyor. Toplayalım. Önce günleri topluyorum. üç bir daha dört gün. on ay üç ay daha on üç ay. yirmi dokuz yıl on iki yıl daha kırk bir yıl yapıyor. Şimdi baktığımızda on üç ay diye bir şey yok. Bizim bir yılımız on iki aya eşitti. O zaman orada bir yıl var. Bu yılı diğer yıla ekliyorum. kırk bir yıl değil o zaman kırk iki yıl oluyor. Burada da on ikiyi çıkarttığımda bir ay kalıyor. dört gün. Demek ki babanın şimdiki yaşı kırk iki yıl bir ay dört gün olacak. Baktığımızda bu da A şıkkında yer alıyor. Cevabımız A şıkkı.
Her gün yedi saat otuz dakika uyuyan Eymen yirmi iki ellide uyuduğuna göre sabah saat kaçta uyanmalıdır? O zaman biz yirmi iki elliye yedi saat otuz dakikayı ekleyeceğiz. Direkt işlem yapalım. Daha sonra sonuca ulaşalım. yirmi iki elliye yedi buçuğu ekliyorum. sıfır, beş üç daha sekiz, yedi iki daha dokuz, iki de aşağı indi. Demek ki saat yirmi dokuz seksen olacak. Ama şöyle bir şey var. seksen diye bir dakikamız yok. Bizim altmış dakikamız bir saate eşitti. O zaman ben seksenden altmışı çıkarttığımda yirmi kalıyor. Yani yirmi dakika olması lazım. Burada bir saat var. O bir saate de yirmi dokuza ekliyorum. Yani burası otuz saat yirmi dakika oluyor. Ama bizim otuz saat diye de bir şeyimiz yoktu. Çünkü bir gün yirmi dört saatti. O zaman otuzdan da yirmi dördü çıkarıyorum. altı kalıyor. Demek ki otuz değil altı saat yirmi dakika olması lazım. Bu da bize Eymen'in bir sonraki gün uyandığını gösteriyor. Zaten bize de sabah saat kaçta uyanmalıdır diye sormuştu. altıyı yirmi geçe olacak. Cevabımız C şıkkı. Gün içinde İstanbul'da saat dokuz yirmi üç iken Tokyo'da saat on beş yirmi dört olduğuna göre bu iki şehir arasındaki zaman farkı kaç dakikadır diye sormuş. O zaman biz bu zaman farkını bulalım. Yani on beş yirmi dörtten dokuz yirmi üçü çıkarıyorum. Burada bir dakika kalıyor. Burada da altı saat kalıyor. Demek ki zaman farkımız bizim altı saat bir dakikaymış. Bize dakika cinsinden sorduğu için biz altı saati dakikaya çevireceğiz. O da şöyle yapılıyor. Neydi? Bir saatimiz altmış dakikaya eşitti. O zaman biz burada altı saati bulmak için altmış ile altıyı çarpıyorum. O da üç yüz altmış yapıyor. Demek ki üç yüz altmış dakika altı saate eşit oluyor. Bir de burada bir dakikamız vardı. üç yüz altmış ile de biri topluyorum. üç yüz altmış bir dakika yapıyor. Demek ki aradaki fark üç yüz altmış bir dakikaymış. Cevabımız B şıkkı. Gamze bir eğlence merkezine gidip bilgisayar oyunu oynamış ve yukarıdaki tarifeye göre on sekiz T L ödemiştir. Buna göre Gamze kaç dakika oyun oynamıştır? Baktığımızda başlangıç ücret, ücreti olarak altı T L ödemesi yapılıyor. Sonra da her dakika için elli kuruş ödeme yapılıyormuş. Gamze burada on sekiz T L ödeme yapmış. Öncelikle başlangıç ücretini ödediğini düşünelim. Yani on sekizden altıyı çıkaralım. on iki T L yapıyor. Demek ki her dakika oynayarak on iki T L ödemiş oluyor. Şimdi bir T L iki tane elli kuruşun toplamıydı.
elli kuruş artı elli kuruş. Biz on iki T L'nin kaç tane elli kuruş olduğunu bulmak için on ikiyi iki ile çarpıyorum. Demek ki yirmi dört tane elli kuruş ödemiş. Zaten her dakikada elli kuruş ödüyordu. Demek ki yirmi dört dakikada elli kuruş ödemiş ve on iki T L ödemiş. O zaman kaç dakika oynamıştı diye sormuştu. yirmi dört T L, yirmi dört tane elli kuruş olduğuna göre yirmi dört dakikada oyun oynamış. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir ayı otuz gün olarak alınız. Bakalım D şıkkından başlayalım. iki yıl sekiz ay otuz iki aydır demiş. Bir yılımız on iki aydı. iki yıl bulmak için iki ile on ikiyi çarpıyorum. yirmi dört ay oluyor. Bir de sekiz ayım vardı. O zaman yirmi dört ile de sekizi topluyorum. O da otuz iki ay yapıyor. Evet, D şıkkımız doğru. C şıkkına bakalım. yedi dakika on yedi saniye dört yüz otuz yedi saniyeye eşittir demiş. Bakalım bir dakikamız bizim altmış saniyeydi. yedi dakikayı bulmak için yedi ile altmışı çarpıyorum. dört yüz yirmi saniye yapıyor. Bir de on yedi saniyemiz var. O zaman dört yüz yirmi ile de on yediyi topluyorum. dört yüz otuz yedi saniye yapıyor. Evet, C şıkkımız da doğru. B şıkkına bakalım. üç saat otuz altı dakika iki yüz on altı dakikadır demiş. Bakalım bir saatimiz altmış dakikaydı. üç saati bulmak için altmış ile üçü çarpıyorum. yüz seksen dakika yapıyor. Bir de otuz altı dakikamız vardı. O zaman yüz seksen ile de otuz altıyı topluyorum. Bu da iki yüz on altı dakika yapıyor. Evet, B şıkkımız da doğru. A şıkkına bakalım. dört ay on beş gün yüz kırk beş gün demiş. Bir ayı soruda zaten otuz gün olarak alın demiş. otuz gün yapıyor. Bize dört ay lazım. O zaman otuz ile dördü çarpıyorum. yüz yirmi ay yapıyor. Bir de yüz yirmi gün yapıyor, pardon. yüz yirmi gün yapıyor. Bir de on beş günümüz var. yüz yirmi ile de on beşi topluyorum. yüz otuz beş gün yapıyor. Ama bize burada yüz kırk beş gün demiş. A şıkkı yanlış olmuş. Bize de yanlış olanı soruyordu. Cevabımız A şıkkı. Yukarıda verilen bilgilere göre dördüncü dersin bitiş saati kaçtır? Birinci ders başlangıç saati on bir buçuk, kırkar dakikalık dört ders yapılacak, teneffüsler on beşer dakikaymış. O zaman birinci ders, sonra teneffüs, teneffüsümüz on beş dakika, sonra ikinci ders, sonra teneffüs, sonra üçüncü ders, sonra teneffüs, sonra da son olarak dördüncü ders yapılıyormuş. Öncelikle bu geçen zamanı bulalım. Sonra da başlangıç saatini ekleyelim. Baktığımızda dört tane ders yapılıyor. Her derste kırk dakikaymış. O zaman toplam ders saatini bulmak için dört ile kırkı çarpıyorum. O da yüz altmış dakika yapıyor. Teneffüslerimiz on beş dakika ve bir, iki, üç tane teneffüs oluyor. O zaman on beş ile de üçü çarpıyorum. Bu da kırk beş dakika yapıyor.
Bizim dört dersin tamamı yüz altmış artı kırk beşten iki yüz beş dakika yapıyor. Yani bizim tüm derslerimiz iki yüz beş dakikada bitiyor. iki yüz beş dakikada kaç saat ve dakikaya eşit? Bunu bulmak için de şöyle yapıyoruz. bir saatimiz altmış dakikaya eşitti. iki saatimiz yüz yirmi dakikaya eşitti. üç saatimiz yüz seksen dakikaya eşitti. iki yüz beş ile yüz seksene yakın, demek ki iki yüz beşin içinde üç saat var. Kaç dakika kaldığını bulmak için de iki yüz beşten yüz sekseni çıkarıyorum. Bu da beş, yirmi beş dakika diyor. Yani bizim iki yüz beş dakikamız üç saat yirmi beş dakikaya eşit oluyor. Bize dördüncü dersin bitiş saati kaçtır diye sormuş. Başlangıç saatine tüm ders saatine ekleyeceğiz. on bir buçuğa üç saat yirmi beş dakikayı ekliyorum. beş, beş, dört, bir. Demek ki dört dersin sonunda saatimiz on dört elli beşi gösteriyor. Cevabımız D şıkkı. Semih bir matematik sorusunu ortalama bir dakika kırk saniyede çözmektedir. Buna göre on iki soruluk bir testi ne kadar sürede çözebilir? Bir soruyu bir dakika kırk saniyede çözüyormuş. Biz bunun birimlerine eşitleyelim. Yani saniye olarak bulalım direkt. Direkt. bir dakika altmış saniyeye eşitti. Bir de kırk saniyemiz var. O zaman altmış artı kırktan yüz saniye yapıyor. Demek ki Semih bir matematik sorusunu yüz saniyede çözüyormuş. on iki soruluk testi ne kadar sürede çözer diye soruyor. O zaman bir soruyu yüz saniyede çözüyorsa on iki soruyu da on iki çarpı yüz saniyede çözecek. Bu da bin iki yüz saniye yapıyor. Şıklara baktığımda saniye olarak verilmemiş, dakika olarak verilmiş. O zaman bunu dakikaya çevirelim. bir dakika altmış saniyeydi. Bizim sonucumuz da bin iki yüz saniye. O zaman bin iki yüz saniyenin içerisinde kaç tane altmış olduğunu bulmak için bin iki yüzü altmışa bölüyorum. Kolay bölme işleminden bu sıfır bu sıfırı götürüyor. O zaman yüz yirmiyi altmışa böl-, altıya bölmem gerekiyor. Bölelim. on ikinin içerisinde altı iki kere var. altı kere iki on iki. sıfır. Bu sıfır da buraya geliyor. Yani yirmi dakika oluyor. bin iki yüz saniyemiz yirmi dakikaya eşit oluyor. Bize de zaten bunu soruyordu. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. İstanbul'dan Van'a hareket eden otobüs saat on sekiz otuzda İstanbul'dan ayrılmıştır. Yolculuk yirmi saat on beş dakika sürdüğüne göre otobüs ertesi gün saat kaçta Van'da olmuştur? Şimdi otobüsümüz bizim on sekiz otuzda yola çıkıyormuş. Yolculuk da yirmi saat on beş dakika sürüyormuş. O zaman on sekiz otuzda yirmi saat on beş dakikayı ekleyelim.
beş, dört, dakikamız kırk beş, saatimizi toplayalım. sekiz, otuz sekiz. Bizim otuz sekiz diye bir saatimiz yok çünkü bir gün yirmi dört saatti. O zaman otuz sekizden bir günü çıkarıyorum. Yani yirmi dört saati çıkarıyorum. Bu da on dört yapıyor. Demek ki bir sonraki gün, ertesi gün saat on dört kırk beşte bana varmış oluyor. Cevabımız B şıkkı.